Ya İnanamıyorum ya. Bize işinizin düştüğünü görmek ne kıvanç verici Alemdar Baba.
Ya vallahi yani o kadar laf işittik. Ne tipsizliğimiz kaldı, ne serseriliğimiz kaldı. <laughs> O kadar tuzağa düşürüldük. Ama yani yine de vazgeçilmezmişiz, yalan.
Neyse, olayı anladınız. Adamın yanında normalmiş gibi davranın. Saygılı davranın. Eğri oturup yine eğri konuşmayın.
Efendim, diyorum ki şimdi hani madem bu yemek büyük damat olarak benim evimde yapılacak. O zaman diyorum ki bana da böyle bir müdürlük falan ayarlarsınız herhalde bu son projenizde.
Bir dakika be, ben de olmadan olmaz. Benim de olmam lazım. Çünkü ben de yeni projenizde Mavko'yu istiyorum.
Ne diyorsun ya, hemen çıktın.
Bir dakika karışma bak. Bir iki...
Bir dakika ya. Asıl bizim rolümüz ağır. Hatta isteklerimiz var.
Ne?
Ne?
Evet baba. Eğer sana yardımcı olmamızı istiyorsan bu Cevahir ve bu Bilal'i kabulleneceksin. Kin gütmeyeceksin ve biz normal bir aile olacağız. Yoksa biz yokuz.
O zaman siz de bizimle barışacaksınız. He?
Ne? Ne barışacağız ya? Nereden çıktı?
Ama kin gütmeyeceksin diyorsun orada.
Hayır, hiç alakası yok. Bunları evde konuşacağız.
Gütmeyeceksiniz diye. Kin gütmeyeceksiniz diyorsun
Durun, durun, durun. Tamam kızlar, tamam. Eğer bu proje olsun, bu ikisini kabulleneceğim. Sizi işe alacağım. Ama bu yeni projede olmaz. Çünkü bu yurt dışı ortaklıklı. Uluslararası rezillik istemem.
I see.
Restoranın birinde satın alma müdürlüğü boş. Ama işi baltalayan, yokuşa süren olursa benden hiçbir şey beklemesin. Yarın akşam 7'de sizdeyiz Bilal. İyi hazırlanın, abartmadan hazırlanın.
Tabii efendim. Efendim ben de zaten yarın için böyle bir deve kestireyim diyordum. Ama tabii yani artık ne yapalım, onu keçiye indirgeyeceğiz <laughs> yani. Efendim benim daha önceden bir Japonya maceram var. Yani tecrübeliyimdir ben bu konuda.
Benim için hiç problem olmaz Alemdar Baba. Ya Allah nur içinde yatırsın o ninja kaplumbağalar yok muydu ya? Ya ben onları ne kadar seviyordum küçükken. Vallahi.
Baba bilirsin ben çok iyi sudoku oynarım. Evet.
Ben de origami yaptım.
Tamam, tamam. Yarın akşam sizdeyiz. Gözüm üstünüzde, tamam?
Ya Nilü, Allah aşkına yapma ya. Ruhumun sübabı, gel acık barışalım. Bak yoksa akşam Japon'la olan yemekte yemek yemem, üstüne falan dökerim bak.
Yavaş yavaş affedeceğim Cevahir. Bu sefer bir rezillik çıkmasa bari. Merhaba Kuddusi Baba.
Merhaba kızım, merhaba.
Ne haber baba?
İyi ol. Gel bakayım. Cevahir, en son olayda sana gönül koydum biliyorsun. Alemdar'la bir daha görüşürsen evladım değilsin dedim. Ama görüşeceğine dair bazı şeyler duydum.
Ne? Yok babacığım öyle bir şey. Sen nereden duydun ya? Yemin ediyorum sana bak var ya otobüste görsem uyuyorum numarası yaparım ya. Görmemezlikte de inerim. Allah aşkına sen içini ferah. Böyle gönlünü dayalı döşeli 4+1 tut, rahat ol ya. Allah Allah.
İyi tamam. Neyse bu akşam hep birlikte buradayız, sofradayız. Annenle benim 30. yıl dönümümüz. Ailece hep beraber yemek yiyeceğiz. Sakın akşam bir yere fıymayı düşünme dayı.
Ya baba bir şey bu akşam mıydı o ya?
Evet.
Biz onu öğlen kutlayalım baba. Aramızda kalsın. Benim akşam bir cenazem var baba.
Ne cenazesi oğlum? Benim niye haberim yok?
Öyle işte arkadaşlar arası cenaze.
Bana bak. Akşam yemekte burada ol. Yoksa cenazeme gelme.
Nilü! Nilü!
Neyse, bebişim. Artık çok daha büyük hayallerin peşinde koşuyoruz. Ya sen niye bana hala bozuksun, böyle soğuksun İngiliz sterlini gibi?
Yemeğe kadar dengesizleşmezsen bir dolara çeviririm kendime.
Baba, baba neredesiniz ya?
Ananı kahvaltıya götürdüm. Size de hazırladıydık. Yediniz mi ha?
Ya boş ver şimdi yemeği falan. Anacığım, akşama Alemdar babayla ortağı yemeğe gelecekler bize. Çok şık ama sade bir sofra hazırlamanı istiyorum.
Ortağı kim lan? Ben miyim yoksa? İroni mi yapıyorsun Tohumbaş?
Yani tam ortağı değil, ortak olacaklar. Japon bir adammış.
Aa kızım, Japon mu dedin? Onlar böyle böcek yerler. Biz de evi yeni ilaçlatmıştık. Hiç böcük yok. Sinek avlıyoruz vallahi.
Ya daha neler ya? Allah Allah! Kendi kültürümüze ait bir takım yemekler ikram edeceğiz. Arabaşı olur, kurşun aşı olur, ne bileyim yani. Bana bak baba. Sakın sen de adam gelince Bruce Lee'yi tanıyor musun falan diye sorma. Bruce Lee Tatar'dır. Tamam mı? Nereden tanısın adam? Yürü Neşe, mutluluğa koşalım. Hadi.
Adevi Hanım, bak bu tohumunun sade bir sofra dediğine bakma. Biz gene de bizim şanımıza yakışanı yaptırak, tamam mı? Hadi ben gideyim de bir yarım sığır alayım.
Ben de gideyim hemen altın takım toplayayım.
Hadi gel.
Hadi.
Şino'ya gezdirdim mi İstanbul'u?
Vapuru falan bindirdim. Çok sevindim maşallah. Oteline bıraktım. Akşamki yemeğe hazırlanacakmış.
5 tane yatı var. Kırık vapurdan zevk alıyor ya. Neyse, sana söyleyeceklerim var. Ama Mürsel duymasın. Duygusal çocuktur o.
Mürsel'i kovacaksanız ben kovarım efendim.
Yok, olmam Mürsel'i. Yalnız o Cevahir'le Bilal'e Şino'dan işi alırsam müdürlük vereceğim diye söz verdim ya. O sözü tutmayacağım. Allah affetsin, adam olsun. O ikisini değil yanıma, aynı prize bile sokmam ben.
Mürsel'in haberi olsa da söylemez gibi. Kamera olayında piyonunuz olmuştu.
O zaman başka. Ama şimdi beni haksız bulur. Sen satın alma müdürlüklerine şimdiden birilerini bul.
Baş üstüne efendim.
Hadi be, bu kadar da haksızlık ama ha. Yazık bacanaklara. Allah'ım ya, gene bir sır geldi kondu dilimin ucuna. Ne yapacağım ben bacanaklara haber versem benim haber verdiğim anlaşılır ama haber vermesem de çok yazık. Ne yapacağım ya? Ha, gidip en iyisi kurabiye karpuzuma danışayım. Hop, hanım köylü Mürsel. Ha, ha.